Değerli okurlarım, merhabalar. Umarım bu video sizi sağlıklı ve güzel günlerinizden birinde bulur. Geçenlerde ben bir mektup yayınlamıştım. Anne bana yazmıştı. sekiz yaşında bir oğluyla on dört yaşındaki diğer abi olan birbirleriyle sohbet ediyor. Küçük olan ben veteriner olmak istiyorum deyince abi ona ama o zaman çok para kazanamazsın, veterinerler çok para kazanmıyor demiş. Fakat küçük de ben para kazanmak için değil, hayvanlara yardım etmek için veteriner olacağım demiş. Anne küçük oğlunun bu sözünden çok mutlu olmuş. Fakat bir yandan da paranın önemli olduğunu nasıl öğretebilirim şeklinde bir kaygıya kapılmış ve bana soru soran bir mektup yazmıştı. Bu mektubu ben siz okurlarımla paylaşmıştım. Çok ilgi gördü. Ee, yani hem Facebook'ta hem Instagram'da toplam iki binin üzerinde cevap geldi. Bunların hemen hepsini gözden geçirdim. Ve bugün bu konuyla ilgili daha önce söz verdiğim gibi bir konuşma yapacağıma karar verdim. Şimdi anne her şeyden önce paranın önemli olduğu ile ilgili, yaşamda paranın önemli olduğu ile ilgili ve para yönetimi ile ilgili bir bilinci gelişmesi ile ilgili bir kaygı taşıdığını dile getirmesi çok normal, çok doğru ve e, sadece soru şuydu. E, ben bunu zaman içerisinde yaşamda kendisi mi öğrensin yoksa ona şimdi anlatayım mı, söyleyeyim mi meselesi var. Konu aslında e, yani ben çocuğumla ilişkimde nelere dikkat edeyim ve onun sağlıklı, mutlu, başarılı bir insan olmasında nasıl bir ilişki içerisinde olayım sorusunun bir parçası oluyor. Ve bugün kısaca o konuda konuşmak istiyorum. Eğer çocuk sağlıklı bir ortamda büyümüşse, bu ister iki yaşındaki çocuk olsun, ister dört yaşındaki, ister sekiz yaşındaki, ister on iki yaşında veya on altı yaşındaki. Eğer çocuk sağlıklı bir ortamda büyümüşse, şu çok önemli, unutmayın. Çocuk, e, diyelim ki e, şimdi burada bir iş yaptı. Şimdi burada bir iş yaptı. Ve bu yaptığı işten böyle bir netice aldı. Bu çocuk o yaptığı işin daha iyi olup olamayacağını bilir. Burası bu yapılacak olan işin en iyi şekilde yapılmış olduğunu gösteren yer olsun.
Bu çocuk içindeki şu en iyiyle şu anda elde etmiş olduğu sonucu karşılaştıran bir mekanizmayla doğar. Ve bilir ki esas itibariyle henüz daha buraya gelemedi. Onun için kelimeleri tekrar eder, oyunu tekrar eder, ritüelleri tekrar eder ve yavaş yavaş bu mükemmele doğru ilerlemeye çalışır ve o sırada beyin dopamin salgılar. Yani çok hafif bir ilerleme de olsa bundan dolayı çok mutlu olur. Ve bu ilerlemeye tanık arar. Anne bak, şöyle atlıyorum. Baba bak, şimdi böyle yazıyorum. Yazım kötüydü, şimdi A harfini daha güzel yapıyorum der. Sizin sadece hı hı, gördüm demeniz yeterli. Hiç nasihat etmeden, hiç karşılaştırmadan, hiç kıyaslamadan hı hı, gördüm demeniz yeterli. O çabaya değer vermeniz ve o çocuğun kendi çabasıyla yavaş yavaş bu yolda ilerlemesini önemsemeniz çok önemli. Ve yaratan bunu herkese vermiş. Çocuk içinde bu mekanizmayla doğuyor. Yapabildiğiyle, yapabildiği en iyi şeyle şimdi yaptığı arasında bir karşılaştırma yapıyor. Şimdi böyle bir mekanizmanın olduğunu bilerek çocukla nasıl iletişim kuralım meselesi sorunun özü. Nasıl ilişki kuralım meselesi sorunun özü. Şimdi diyeceksiniz ki ama hocam ya etrafta görüyorum böyle değil. Pespaye bir iş yapıyor ve zerre kadar da sıkıldığı yok. Zerre kadar da bir ay daha işini yapabilirim durumunda değil. Böyle insanlar göreceksiniz ve muhtemelen böyle insanların daha çok olduğunu göreceksiniz. Neden biliyor musunuz? Çünkü sağlıklı aile ortamı çok az. Çocuk daha iki aylıkken, üç aylıkken, beş aylıkken, el kol hareketi gelişirken çocuğu gözlemleyip ona tanıklık yapma yerine sürekli onu kıyaslama, yargılama, nasihat etme, azarlama durumuna geçen aile ortamları çok fazla. Bana göre bu en büyük günah ama tabii bununla ilgili konuşan yok.
Ama çocuğu gözlemleyen ve ona tanıklık yapan ve onu kalıplamak yerine, kıyaslamak yerine onun gelişimine saygılı bir tavır içerisinde olan bir aile varsa, işte orada çocuk özünden getirmiş olduğu bu süreci başlatabiliyor. Orada ben varım ve ben kafaya korsam en iyisini yapabilirim duygusu, inancı gelişmiş durumda. Şimdi birçok ailede çocuk kendi özüne, gözüne değil, anasının, babasının, dedesinin, öğretmeninin gözüne, otoritesine hesap vermeye çalışıyor. Ondan dolayı kimse görmüyor lan, kimse görmüyor, al gitsin durumu oluyor. Böyle bir ahlak gelişiyor. Ondan dolayı beşten şaşma, altıyı aşma. Ulan ne yapacaksın? Yeteri kadar geçecek kadar not al, boş ver gerisini. Felsefesi çok yaygın. Ve o zaman soru şu oluyor. Bir anne baba olarak ben kendi özüne gözüne hesap veren ve kendi gelişiminin heyecanını yaşayan bir çocuk yetiştirmeye nasıl çalışabilirim? Nasıl başarılı olabilirim? Böyle bir yolda nasıl ilerleyebilirim? Yapabilir miyim bunu? Kesinlikle yapabilirsiniz. Tabii önce sizin böyle bir insan olma bilincine erişmeniz lazım. Bu çok önemli. Ve bunu gerçekten istemeniz lazım. Yani varoluşunuzla bunu istemeniz lazım. Bu içinizde dumura uğramış mekanizmayı keşfetmeniz lazım. Çok önemli. Çok, çok, çok önemli. Ve benim Savaşçı kitabı tamamıyla bunun öyküsünü anlatıyor. Ee, şimdi oraya gitmeyelim. Ee, böyle heyecanlanıp e, şey edebiliyorum, dağılabiliyorum. Ee, anahtar şu: çocuğunuzla sohbet içerisinde kalmaya, sohbet kurmaya, sohbet içinde kalmaya özen gösterin. Tabii bu bir farkındalıkla olur. Yani bu farkındalık esas itibariyle kendinizle sohbet kurabiliyor musunuz? Kendinize nasihat etme değil, kızma değil, bağırıp çağırma değil, alkışlama değil. Yaşamı süreçleyebiliyor musunuz? Duygularınızın farkında mısınız? Yaşamı kendi içinizde gözlemleyip ama da kızdım ha, nereden geldi bu öfke? Ay ne kadar mutlu oldum. Nereden geldi bu mutluluk? Ha, demek ki ben böyle bir insanım. Peki bu nereden geldi diyebilmek o kadar önemli ki. Şimdi Eğer sohbet içerisinde olursanız ve bu sohbet içerisinde çocukla yaşamı süreçlemeye başlarsanız, yani kedi miyavladı, bak gördün mü kedi miyavladı demek ki aç haydi yemek verelim değil. Acaba kedi ne demek istiyor sence? Bak şu ağacın dalları sallanıyor ama öbür ağacın dalları sallanmıyor. Farkına vardın mı? Peki neden bu ağacın dalları sallanıyor acaba? Böyle soruyla verilen cevapları dikkatle dinleyerek onun da kendine soru sorması, gözlem yapması, iç dünyasını gözlemlemeye başlamasına fırsat verebilirsiniz. Ve bu iç dünyasını gözlemleme yapma fırsatı yavaş yavaş çocuğun benim bir iç dünyam var ve ben bu iç dünyada yaşamı yansıtıyorum ve onlar üzerinde düşünebilirim yoluna koyacaktır. Ve böylelikle zaman içerisinde bu çocukta şunlar gelişmeye başlayacaktır. Benim yaşamımda kendim olarak gelişebilmem, var olabilmek, başarılı olabilmem için benim zamanımı iyi yönetmeyi öğrenmem lazım. Böylelikle zamanını iyi yönetme bilinci gelişmeye başlar. Otur dersine çalış. Zaman harcayıp durma. Bilgisayarda çok çalıştın. Değil. Onunla öyle bir sohbet içinde olacaksın ki bu sohbet içerisinde çocuk kendisi zamanını kullanabileceği en iyi şekilde kullanma yönüne gidiyor mu gitmiyor mu? Diyeceksiniz ki hocam ya bunu nasıl yapalım? Evet, zor. Benim bütün hayatım bunu keşfetme üzerinde geçti, gözlemlerle geçti ve şu anda çok şükür bu bilinçlere, bu bilince ulaşabildiğimi söylüyorum. Ve bu üzerinde çalıştığım, yazmakta olduğum Ergen kitabında ergenle sohbet içinde olma konusunu önemseyeceğim. Uzun uzun o konuda kitabımda sohbet etmek istiyorum. Ama şimdi bu video çerçevesinde kısaca söyleyeyim. Bir, çocuk sağlıklı bir gelişim ortamındaysa kendiliğinden benim zamanımı iyi yönetmem lazım der. Zamanımı iyi yönetemezsem ben olabileceğim en iyisi olamam. İki, yaşam ilişkiler içinde oluşur. Benim ilişkilerimi iyi yönetmem lazımdır. Ve olgunlaştıkça, özellikle ergenliğe doğru geldikçe sadece diğerleriyle ilişkisinin değil, kendiyle olan ilişkisinin de öneminin farkına varmaya başlar. Ve bu şekilde hem diğerleriyle olan ilişkisini yönetmenin, hem kendiyle olan ilişkisini yönetmenin önemi üzerinde düşünmeye başlar.
Baba biliyor musun çok öfkelenmiştim. Böyle içimden küfretmek geliyordu. Ama baba sustum. Ve çünkü her insan hata yapabilir. Her insan sırasında istemeden bağırıp çağırıp küfredebilir. Arkadaşım bana küfretti diye ben de ona küfürle karşılık vermek istemedim baba. Ve biliyor musun küfretmedim baba. Sessiz kaldım, sadece baktım. Bu dün olmuştu. Bugün geldi arkadaşım. Özür dilerim senden dedi. Ve sen benden daha olgunsun dedi. Baba ya çok mutlu oldum. İşte bu sohbet. Bu sohbet. Burada peki baba ne desin? Ben de mutlu oldum oğlum. Teşekkür ederim paylaştığın için. Bu kadar. Bu kadar. Bu zamanını yönetme, ilişkilerini yönetme, bir üçüncüsü var. Sağlığını yönetme. Yemesi, içmesi ve sağlıklı yaşamayı yönetmeyi bilmesi. Ve en önemlilerinden bir tanesi de dört, parayı yönetmek. Parayı yönetmesini bilmeyen yaşamını yönetemez. Mümkün değil. Para önemli değil efendim, sadece bir araçtır yaklaşımı sağlıklı bir yaklaşım değil. Evet, para bir araçtır ama o araca aynı oksijen gibi, su gibi çok ihtiyacımız olacak ve onu nasıl yönetebileceğimizi bilmemiz çok önemli. Şimdi bütün bunları kısaca söylemiş durumdayım. Dersiniz ki hocam peki ben şimdi bu konularda daha gelişmek istiyorum. Kendime zaman ayırmak istiyorum. Ben ne yapayım hocam derseniz bugün için size iki kitabımı öneriyorum. Bir tanesi Geliştiren Anne Baba. Evet, çocuklarınız büyümüş olabilir ama yeniden bir okuyun lütfen Geliştiren Anne Baba. Öbürü de Başarıya Götüren Aile. Başarıya Götüren Aile kitabını da ısrarla altını çıkarak öneriyorum. Üzerinde şey yazıyor, bu sınav dönemine hazırlık gibi falan ama bu sadece sınav dönemine hazırlık meselesi değil. Bu yaşam başarısı için önemli bir kitap ve çok önemli konuları ele almış durumda. Ben bu konuşmalar hazırlanırken hem Geliştiren Anne Baba kitabını hem de Başarıya Götüren Aile kitabını gözden geçirdim. Ve kendi kendime dedim ki helal olsun Doğan be, iyi kitap yazmışsın, iyi emek vermişsin ve çok şükür aynı kanaatteyim ve içim rahat olarak size önerebiliyorum.